Bugün şöyle ilginç bir konuya hızlıca bakıyoruz. Peygamberlerin hiç uğramadığı toplumlarda şeytani düşüncenin neden ortaya çıkmadığı meselesine. Şimdi bu konunun temelinde her insanın doğuştan tek bir yaratıcıyı kabul etme eğilimiyle, yani İslam fıtratı dediğimiz o özellikle dünyaya geldiği inancı yatıyor. Birincisi fıtrat ve çevrenin rolü. Biliyorsunuz her çocuk aslında Yaradan'ı tanımaya hazır, saf bir doğayla doğar. Ama sonra ne olur? Ailesi, çevresi bu doğal eğilimi alıp bambaşka inanç sistemlerine yönlendirebilir. İkincisi, büyük alim İbni Arabi'nin yaptığı o ilginç ayrım. Diyor ki, peygamberlerin geldiği toplumlarda doğan insanlara iki tane manevi yoldaş verilir. Biri seni iyiliğe yönlendiren bir melek, diğeri de kötülüğe teşvik eden bir şeytan. Bu da insanın içinde sürekli bir mücadele alanı açıyor. Ve son olarak en çarpıcı kısım, peygamberlerin hiç uğramadığı o izole kabileler, işte İbni Arabi'nin asıl dikkat çektiği nokta burası. Bu insanlara diyor, sadece melek yoldaşlık eder, kalplerini bozacak şeytani bir etki olmayınca ne oluyor? Bu insanlar resmi dini bilgilere sahip olmasalar bile o saf fıtratlarıyla tam bir uyum içinde barışçıl bir hayat yaşıyorlar. Kısacası bu öğretiye göre ilahi bir uyarıcının olmadığı yerde şeytani bir kışkırtıcı da bulunmuyor.